man Oy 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 Matte Matte Gelin gelin bana yürü var. Charging up my shields. Up. Oh, I can get some help here. Bandit here. Kill leader eliminated. Charging shields. <laughs> but we could just walk it. So that's a bad shield. Gel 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 kaçma gel. Headshot yedi. Kekli Duzova da avlarlar gel. Çık lan oradan. Ring closes in 10. Go to jet. Nereye gidiyorsun sevdiğim? Geri ya hadi. Bir daha yanıma geldi la. O. sinirli baba sinirli. Oğlum tüm takım arkadaşlarını öldürüp ucucuna kaçmanın çok bu kadar sinirlenecek bir şey değil ya. one of ours just you and me now hey mira we got some enemies right here